Herkese merhaba, selamlar. Ben kısaca bir video çekeceğim. Quasimodo ile ilgili bir video çekmiştim zaten. Onunla ilgili bir stratejiden bahsedeceğim. Yani fiyatı nasıl yorumlamanız gerektiğini bu paternde en azından biraz daha anlamanızı sağlayacaktır. Şimdi hemen kısaca bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bizim Quasimodo'muz neydi? Şöyle yapalım. High, low, high high, lower low. Bu bir Quasimodo oluşumu. Bizim işlemi aradığımız yer Quasimodo level, QM level dediğimiz bölge, yani son tepenin bir önceki tepesi, high dediğimiz bölge. Biz burada işlemi nerede ararız? Bu bölgede oluşan konsolidasyonlarla, işte farklı yapılarda varsa destekleyen bizi, o şekilde buradan short işlem ararız. Neyse, Quasimodo kısaca bu. Zaten videoda anlattım bunu. Şimdi bununla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi bakın örnekle hemen açıklayayım. Ondan sonra kaçacağım. Şimdi fiyat atom grafiği bu arada. Atom Tether grafiği. Fiyat high yapıyor bu bölgede. Doğru mudur? Bak, geliyor. Şöyle yapayım. High, low, higher high, lower low. Bizim paternimiz oluştu mu? Oluştu. İşlemi nerede alacağız? High bölgesinde. High bölgesinde oluşan konsolidasyonda. Şimdi bu çizgiyi direkt bekleyemeyiz. Anlatmak istediğim şey bu değil zaten ama bunu da söyleyeyim. Burası bir bölge olarak kabul etmeliyiz. Çünkü çok hacimli, yani yüksek hacimli bir piyasada değiliz. Bu piyasa hani wick'lerin bol olduğu, regülasyonun olmadığı, daha riskli varlıklarda trade ettiğimiz bir piyasa. Siz de biliyorsunuz. Her neyse. Bakın buradaki breaker block'la bunu destekliyoruz. Bu son satıcılı mum. Yeni en yüksek tepeden önceki son satıcılı mum fiyatın daha sonra satıcılarla karşılaşacağı bölge olarak düşünebiliriz burayı. <clears throat> Her neyse, anlatmak istediğimize gelelim. Low yapıyor. Bizim beklediğimizde bundan sonra fiyatın buraya gelmesi ve biz buradan shortlayalım. Ama fiyat ne yapıyor? Buradaki emirleri boş bırakıyor. Imbalance boşluğu bırakıyor. Geliyor abi. Fiyat alıcı bulamıyor çok fazla. Yeni low yapıyor. Gidiyor aşağılara. Yine buralarda biraz yataya bağlıyor. Tekrar yeni low yapıyor. Şöyle çekeyim, göreceksiniz. Yeni low yapıyor. Şimdi biz bu bölgede şunu yapmamalıyız. Örneğin ya tamam, hani burada bir artık alıcı bulamadı. Low yapıyor. Durmadan low yaparak devam ediyor deyip bu tepelerde işlem ararsak riskli olur.
Mesela şu riskli bir işlemdir. Siz burada short alabilirsiniz ama riskli işlemdir. Bizim en güvenli alacağımız bölge nedir? Şimdi bu fiyat böyle devam edemez. Hep açık. Nasıl? Doldurulmamış emirler bırakarak devam edemez. Aşağıya doğru. Yani buradaki insanları zengin etmezler zaten. Sizin burada sabırla, hani deniyor ya piyasa denen şey sabır. İşte bu yani aslında fiyatın istediğiniz yere gelmesini beklemektir. Buradaki sabırdan kasıt. Yoksa alayım 10 yıl sabredeyim, bir kağıt alayım 10 yıl sabredeyim kesin yükselir mantığı değildir. Önce bunu bir ayrımını yapmanız gerekiyor. Her neyse, fiyat burada Quasimodo paterni oluşturdu. Beklediğimiz bölgeye gelmedi short için. Biz ne yapıyoruz? Buradan aceleci davranıp aa gitti parite demeyip bekliyoruz. Beklediğimizde bizim beklediğimiz alana bakın fiyat geliyor. Ve buradan short işlemimizi yapıştırıyoruz. En yüksek tepe üstü. Stop. Şu high'ın üstü. Stop. Nereye kadar işlem alabiliriz burada? Açık likiditelere kadar. Mesela bu bölge, bu bölge, açık likidite bölgeleri. Bunları da anlattım zaten. Mesela burası, burası, bu alana kadar bu işlemi taşıyabiliriz. Bakın buradan alanları zengin etmediler dediğim gibi. Yani şuradan shortlayanı, buradan shortlayanı, bu imbalance bölgesinden shortlayanı zengin etmediler. Geldiler, stop ettiler. Çünkü stoplar hep buradaydı. Şuranın üstünde mesela. Buranın üstünde. Öyle ilerlediler. Ama buradan shortlasaydınız, bakın buradan shortlayanlar zengin ettiler. Çünkü zaten market yapıcı dediğimiz büyük sermaye sahipleri sizi oyun dışı bıraktı burada. Fiyatı. Siz çünkü şuradan shortladınız, buradan shortladınız, buralardan shortladı. Küçük traderlar, küçük sermayeye sahip traderlar. Buralardan shortladılar, getirdiler, sizi stop ettiler. Sizin paranızı aldılar. O yüzden sabırlı olsaydınız mesela buradan çok güzel para kazanırdınız. Bunu burada tutamayız. Ben tutmam mesela. Burada benim tutacağım bölge her zaman söylediğim gibi benim stratejim budur. Açık likiditeler. Bakalım mesela. Bak mesela fiyat buraya kadar geliyor. Daha önce bizim işlem aldığımız yerden önce bakın şu son low'a kadar geliyor. Ama burayı temizlemeden, yani buradan long işlem alanları temizlemeden yukarı gidiyor. Burada neyi bekleriz? Fiyat yukarı gitse bile burayı tekrardan buraya kadar gelmişken almadıysa buraya tekrar ziyaret edeceğini düşünüyoruz. Bizim de hedefleyeceğimiz bölge burası olabilir işte. Gayet mantıklı bir alan yani. Ne kadar kazanırmışız? 3.5 R. Yani 100 dolar riske ediyorsanız bir işlemde 350 dolar kazanabilirdiniz. Kısaca bundan bahsetmek istedim. Yani aceleci olmayın. Ve buradaki Buradaki ekstrem emirler diyeyim. Yani ekstrem emirleri almadan fiyat direkt aşağı düşüyorsa inanın ki bu tekrar gelecektir. O yüzden sabırlı olun. Herkese iyi çalışmalar, başarılar. Dikkat edin.